Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar yanımda annem var ve bu bir anneler günü özel videosu. O yüzden ben öncelikle bunu izleyen bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Sonra kendi annemin anneler gününü kutluyorum. Bugün birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz soru cevap videosu yapacağız. Soruları annem yazdı. Son dakika değişikliği oldu da o yüzden ben soruları bilmiyorum. Ama ikimiz de sorulara kendi cevaplarımızı, mesela ben hem kendi hem annemin cevabını yazacağım. Ve her doğru bildiğimizde puan alacağız.
Evet, şuraya da puan defteri yapalım bari.
Tamam. Evet. O zaman ilk soruyla başlayalım.
Tamam, şuraya. En sevdiğim hobi.
Benim birden çok var.
Evet, ben o yüzden Oya için 2 tane yazdım.
Dur. Tamam, yazdım ben. 3 tane yazdım kendime.
Tamam, kaldırıyoruz.
1, 2, 3.
Evet, benimkisi Çinli.
Çok yumuşak, ay çok küçük yazmışsın.
Aa, pardon.
Tamam, ben de sana çiğni yazdım. Bana ne yazdın?
Sana ne yazdım? YouTube video ve resim sanat dedim.
Tamam, ben de sanat, çizim, yemek dedim. Tamam, yani o zaman kabul.
Yaşasın. O zaman puan alabiliyoruz. Tamam.
Tamam.
En sevdiğim Türk şarkıcısı demişim. O zaman Oya için de en sevdiği yabancı müzik diyeceğim ki bu çok zor soru.
Bilmiyorum ki. Bilemezsin ki bunu.
O zaman dinlediğin bir iki kişiyi yazabilirim mesela. Öyle bir şey yazsak.
Olur, tamam.
Tamam, hadi öyle bir şey. Sen de benim dinlediklerimden yazabilirsin.
Allah Allah, senin en sevdiğin Türk şarkıcı mı soru?
<laughs> Evet, ama birden fazla yazabiliriz. Ben de sana yazacağım şimdi.
Oh.
Ama şu an
Aa, ya bir dur, sus, düşünüyorum.
birkaç tane yazayım.
Ya bir dakika, tamam. Dur dur, bir ara şey dinliyordum. Tamam, bu olur bence.
Bir dakika. Şu an unuttum yani.
Tamam. Ya ben kendime yazmıyorum o zaman, anneminkileri doğru ya da yanlış diyeceğim. Çünkü aklıma gelmiyor şu an.
Evet. Aynen.
Tamam.
Şimdi
1, 2, 3.
gözüküyor değil mi? Oya için ben ne yazdım? Sia, Megan neydi o?
Tamam anne, yani onları 10 yıl önce dinliyordum ama.
Bir de Taylor Swift. <laughs> Olsun ama dinlemiştim ve sevmiştim. Niye gidelim?
İyi, kabul.
<laughs> Tamam sen?
Şebnem Ferah yazdım.
Evet, Şebnem Ferah olur.
Evet.
Erol Evgin olur. Bunları da artık koyabiliyoruz. En azından 10 yıl öncesine de ait olsa sevdiğim birini koyabildim yani.
Evet.
Peki geldik en sevdiğim yemek. <laughs> Burası biraz <laughs> ilginç.
Ay lanet olsun ya.
O yüzden birkaç taneli gidelim.
Benim de en sevdiğim yemek yok ki. Var mı sence benim en sevdiğim yemek?
İşte şöyle yemek ayırt etmiyoruz aslında.
Ben ne diyorum?
Ama bir şeyler yapabilirim. Şöyle yapalım, iki seçenek yapalım. En sevdiğimiz, yemeği tercih ettiğimiz gibi bir şey olur.
Tamam. İki seçenek mi yazayım sana?
Tamam. Evet.
Ne yazdın?
Sana köfte, ızgara sebze ve taze fasulye zeytinyağlı yazdım.
Tamam. Tamam. Sen ne? Ben sana enginarla sarma yazdım.
<laughs> Evet doğru. Bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten mi?
Aslında en sevdiğim benim etli yaprak sarmasıdır. Anneannenin yaptığı. Ama enginar, pırasa, bütün sebzeleri evet seviyorum.
Ha, onu ben de severim. Anneanne. Anneanneciğimin de anneler günü kutlu olsun.
Aynen. Öpüyoruz onu da.
Evet, öpüyoruz.
O zaman artıya devam.
Tamam, o zaman kabul.
Gördüğünüz üzere gayet iyi.
Çok iyiyiz ya.
Peki en sevdiğim çizgi film. <laughs> Ben Oya'nınkini biliyorum.
Ben bilmiyorum. Ne benim en sevdiğim çizgi film mi? Anne dalga geçiyorsun.
Evet. Yani animasyon anlamında çizgi film dediğim animasyon.
Ha tamam, ben de benimkini biliyorum.
Ben seninkini...
Benimkini biliyoruz çocuklar. Bu çok kolaydı.
Evet. Aynen.
Ama anneminkini bilmiyoruz çocuklar.
Ve onu şeyde söylemiştim bir yerde.
Anne yazamadım.
Hani bir kart oynuyorduk.
Bir kart oynuyorduk.
Hani Salih'in orada.
Salih kim? Salih kim?
Bir kart oyunu vardı, ne kadar iyi tanıyorsunuz ya. 4 kişi Salih abi. <laughs>
Salih ne?
Tamam boş verin hadi.
Ben bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum ya.
En sevdiğim çizgi film ya da animasyon filmi dedim. Çünkü bizim zamanımızda çizgi <laughs> film diye geçiyordu. Evet. Çok da düşünmeyin. <laughs> Ben seninkini yazdım.
Eskiye mi döneyim?
Evet.
Of, attım şu an.
<laughs>
Bilmiyorum. Al.
Oya'nınkini açıklıyorum. Mulan.
Müle, müle, müle.
Mulan. Mulan Oya'nınki.
Seninki?
Hayır, benimkisi Heidi.
Oo.
Ama Heidi, Heidi ile Peter ya da Pollyanna'ydı.
Neyse, ikisinin ana karakteri.
O yüzden ikisi de Heidi diyorum.
Tanrım.
Ve üzgünüm canım, sana bir tane ilk eksisini veriyorum Oya'nın.
Evet.
Evet, şimdi geldik diğer bir soruya. En sevdiğim tatlı.
Biliyorum, bu çok kolay.
Evet.
Bence bizimki aynı.
Evet.
Benim iki tane var. İkisini de yazayım da. Evet. Dondurma.
Dondurma.
Seninki de dondurma.
Evet, kesinlikle.
Dondurma, ben bir de slash tiramisu koydum. Onu da seviyorum ama en çok dondurma tüketiyorum yani.
Aynen, evet ve artılarımızı aldık. Şimdi bir şey soracağım ama bunu ben de şu an bilemiyorum. Sadece son okuduğu kitaplardan biri diyeyim. Son okuduğum kitap, yeni başladım dedim. Ama senin son zamanlarda okuduğun kitap, birlikte bir şey almıştık hatırlarsan.
Anne biliyorum, kadının adını biliyorum. Debbie Malcolm mı ne ama son yaz mevsimi.
Evet, neydi kitabın adı?
Anne şurada kitap.
Olsun ama şey.
Şurada, yemin ederim.
Tamam bunu sayarım yani. En azından yazarını biliyorsun.
Tamam, Debbie Macomber.
Evet.
Biliyorum mavi dışı.
Tamam. Evet.
Tamam bak o kadar biliyorum.
Ben de sayayım. Son.
Evet ya da hayır diyeceğim.
Tamam.
Malcolm mıdır nedir?
Seninkisi Suç ve Ceza yap.
Aa, olur tamam.
Evet.
Başladım, o daha bitmedi ama okuyorum sonuç olarak yani.
Aynen. Oya da yazarını bildiği için bir de birlikte şeyi almıştık. Orhan Pamuk'un. Hatırladın mı?
Ha, o kafamı çevirsem görecekmişim, şurada duruyor kitap.
Aynen. Veba Geceleri ve şurada bakarsanız kitabım da burada duruyordu.
Ama bu başka kitap.
Aynen.
Tamam.
Diğeri de kabul ediyoruz çünkü ikisini de biliyorsun.
Tamam.
Tamam. Peki yapmayı en sevmediğim 3 şey dedim. Sana da bulacağız.
<laughs> Tamam.
Aslında ben bunları kendim için hazırlamıştım ama 3 şey, evet.
Üç şey mi? Ne kadar yapmayı sevmezsin bilmiyorum ama.
Tamam, ben de yazdım.
Bir şey daha bulalım. Dur. İki tane şey yazdım. <laughs> Üçüncü.
Ben de bir tane yapabildim senin için.
Yapmayı sevmediğin.
Neyse bir tane kabul edelim. <laughs>
Tamam, tamam, bir tane, iki tane olur.
Tamam. Söylüyorum, odanı toplamak.
Evet, yemek ve temizlik dedim.
Evet, ev işlerini sevmiyorum. Bravo.
Tamam, ev işleri işte. Tamam, devam ediyoruz. Sıradaki soru alalım.
En sevdiğim tatil, daha önce yapmış olduğumuz ve bir daha gidelim dediğimiz.
Tamam. Tamam.
Evet, kaldırıyoruz. Mavi tur.
Anne hayır ya.
Ama sen ülke olarak algıladın, ben tatil dedim.
Tamam tatil, bu da tatil değil mi? Hala Japonya Kore konuşuyoruz.
<laughs> Hayır, bu mavi turu ben senin için yazdım.
Daha geçen gün Hülya Hanım.
Sürekli fotoğraflarına bakıyorsun, en sevdiğin değil mi?
Hayır. Hayır, en sevdiğim değil.
Ne peki?
Japonya Kore.
Benimki de mi Japonya Kore? <laughs> Tamam, aslında kabul edilebilir.
Evet. Sen buraya niye iki tane yazdım sanıyorsun?
Ha? Hem seninki hem benimki. O zaman ben kendime eksi koyuyorum burada. Oya'ya doğru koyuyorum.
<laughs> Hayır, mavi tur değil.
Evet, kesinlikle. Tamam, mavi tur değilmiş, pardon. En gitmek istediğimiz ülke iki şıklı.
Bence bunu bilemeyeceksin.
En gitmek istediğimiz ülke iki şıklı.
Ben biliyorum seninkini.
Peki. O yana tamam.
Senin şu an aklına gelmiyor olabilir ama ben biliyorum senin nereye gitmek istediğini.
Tamam, ben yazıyorum oraya.
Eminim bundan yani.
Çok güleceğiz buna şimdi.
Anne ne yazmış olabilirsin Destan?
İki tane yazdım. Amerika ve kuzey ışıklarını görmek istemiştin ya.
Tamam doğru ama seninki Güney Afrika.
Güney Afrika, evet doğru.
Tamam. <laughs> Evet, ben de kesin Finlandiya'yı bilemezsin diye düşünmüştüm.
Evet, ona daha önce gidelim demiştin ya.
Evet.
Gidelim diye. Peki öbür sorular neredeydi? Ha. En sevdiğimiz hayvan.
Ben sadece senin...
Evet, bu ortak gibi aslında.
Evet, bence kesin doğru aynı şey yazdıysak.
Aynen.
1, 2, 3.
Geldi. Köpek, kedi.
Köpek. Yani kediyi de yazmadım ama kedi olur yani.
Aynen. İkisi kesinlikle. Oo, çok iyi gidiyoruz.
<laughs> Cookie ağlıyor yan odada. <laughs>
Ve oo, şimdi son soru. En sevdiğim çiçek.
Ben de seninkini bilmiyorum ki.
Ben o yanıki tahmin edeceğim.
Bir dakika. 2 tane yazsam.
Olur.
Kağıdım kalmadı tüh. Neyse buraya yazarım. 1, 2, 3.
2, 3. Ne?
Orkide Begonvil yazdım sana.
<laughs> Begonvil doğru. Ben de sana papatya yazdım.
Abi hayır, benimki gül.
Aa, gül de yazacaktım. Az kalsın. Aa! <laughs> O zaman ben... Aa, o zaman kendime eksi koydum. Çünkü gül yazacaktım ama bir anda sanki papatya dedim.
Papatya nereden çıktı?
Ay ne bileyim, doğal oldu <laughs> beyaz diye. Margarita'dan aklıma gelmiş olabilir. Bu şartlar altında Oya beni daha iyi tanıyor. Benim 2 eksim var.
Ama sonuç olarak yine yani o da kötü değil yani.
Evet.
2 eksi.
Aslında sadece birazcık tereddütte kaldığımız şeyler oldu.
O da zaten arada yani.
Aynen.
Bu ilk kaybettiğin eksi neredendi ya?
O neydi? Ülkeden. Ay, tatilden.
<laughs> Ben Pamuk Prenses.
<laughs> Neyse, iyi oldu. Keyifli bir video oldu.
Evet, bence de. Ben eğlendim.
Aynen. Bir de anneler gününe bana ne güzel bir anı kaldı.
Oo, seneye bilmiyorum seneye ne olur da anneannem bir ara anneannemi şey yapıp onu da yapalım.
Evet.
Çok eğlenceli olmaz mı anneannem?
Üçümüz bir arada da güzel oldu. Aynen.
<laughs>
<laughs>
Evet, o zaman size tekrardan Anneler Günü'nüzü kutluyoruz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Biz çok eğlendik. Yani ben şahsen çok eğlendim.
Aynen.
Daha fazla bu tarzda annemle videolar görmek istiyorsanız yorumlara da bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı da tabii ki unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.